Thapki hazır mısın yoksa partiden sonra mı hazır olacaksın?
Bihaan ben uzun zamandır hazırım.
Bu, bu kıyafet ne? Yani çok güzel görünüyorsun demek istedim. Annem gerçekten sana güzel giysiler vermiş.
Teşekkür ederim.
<clears throat> İnsan bir de bana bakar ya. Ben de annemin hediyesi olan kıyafetleri giyiyorum. Yakışmış mı?
Aa, evet. G- güzel olmuş. Kötü görünmüyorsun.
Bu bir iltifat mı yoksa hakaret mi? Kötü görünmüyorsun da ne demek?
Bihaan, Thapki gelebilir miyim?
Lütfen gel. Aa, hadi neden soruyorsun?
Gel, gel bizim küçük ve güzel ahırımıza hoş geldin. Yer göster.
Evet.
Yok yok yok. Buna gerek yok Thapki. Buraya oturmaya gelmedim.
O zaman ne oldu yenge?
Hiçbir şey. Eline sağlık Thapki. Pandey malikanesini çok güzel dekore etmişsin. Peki ahırını neden böyle sade bıraktın bakalım? Sana biraz çiçek getirdim. Bunlarla ahırını çok güzel süsleyebilirsin. Bahçıvana da çatıya biraz çiçek bırakmasını söylemiştim. Çatıyı da o çiçeklerle süsleyecek, tamam mı?
Teşekkür ederim yenge.
Bak Thapki, bana teşekkür etmene gerek yok. Sen benim küçük kardeşim gibisin. Şimdi bırak onu. Bihaan, Thapki, bana şunu söyleyin. Bugün birbirinize hediye verdiniz mi bakalım?
Hayır, neden?
Ay, bugün sevgililer günü. <laughs> Tüm çiftler birbirine hediyeler veriyorlar. Ama siz bir şey vermemişsiniz. Bakın, siz herkesi düşünüyorsunuz ama kendinizi unutuyorsunuz. Ben şimdi içeri gidiyorum. Partiye gelmeden önce siz de lütfen birbirinize hediye verin ve partiye öyle gelin. Ben şimdi gidip Sanjay için çok güzel bir hediye hazırlayacağım, tamam mı? Tamam, hemen gelin. Görüşürüz.
Bu, bu, bu da ne? Sen neden bana gü- gü- gül veriyorsun Bihaan?
Gül bütün dünyada aşkın sembolüdür. Ama biliyorsun ki bu benim için kavgalar ve çekişmelerin sembolü. Al bunu. Lütfen al. Dahası da var. Bunu da al.
Bu, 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 bu da ne?
Unuttun mu? Sen bunu yaktığında çok kötü öksürmüştüm.
Evet, bunu hatırlıyorum.
İnsanlar bugünü birbirlerine romantik hediyeler vererek kutlayabilir. Ama biz birbirimizi sevmiyoruz. Bu yüzden birbirimize nefret ettiğimiz şeyleri vereceğiz. Yani böyle kavga etmeye devam edeceğiz. Bu yüzden bunu al ve ellerimizin nasıl yapıştığını unutma. Ve bunu da hatırlıyor musun? Yoksa hatırlatayım mı?
Ha, hatırlıyorum.
Sana yıllarca verebileceğim kadar çok şeyim var Thapki.
Ama Bihaan, ben burada seninle yıllarca kalmayacağım.
O zaman bunu kesinlikle almalısın. Al bunu. Ne zaman gideceksen böyle gidersin. Benden uzağa git ki patlama benim yakınımda olmasın.
Bu arada Bihaan, benim de sana vereceğim bir hediyem var. Bekle. Şimdi bir şey hatırladın mı? Tanıştığımızda beni nasıl da korkutmuştun hatırlıyor musun? Bunu seninle olan kavgalarımızı ve tartışmalarımızı unutmaman için sana veriyorum.
Bayan Thapki, hanımefendi sizi çağırıyor.
Aa, sen git, ben birazdan gelirim. Sakın unutma Bihaan. Tam zamanında gel ve süsü kapıya asmayı da unutma. Hı? Geç kalma.
Harika.
Bu kıyafetlerle çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim anne. Anne, bugün ben ve Bihaan için çok zahmete girdin. Bunun için teşekkür ederim.
Ah, şimdi bir şey yapma sırası sende. Unutma, benim bir şartım vardı.
Evet anne, ha ha hatırlıyorum. Bihaan partiye katılabilir, ben katılamam.
Evet ve partide de çalışman gerekecek.
Tamam anne, olur. Ama anne, bir, bir, bir şey söylemek istiyorum. Bihaan da burada partide olacak ya, beni çalışırken görürse?
Sen orasını merak etme. Bihaan seni görmeyecek.
Nasıl yani?
Cevabı bu kutuda. Aç bakalım.
Kutunun içindekileri de çıkar.
Anne, bu, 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 bu da ne böyle?
Bugünkü partide giyeceğin kostüm. Bugünkü partiye sen bu kostümle katılacaksın.
Bu şekilde giyinince ne yapman gerektiğini biliyorsun, öyle değil mi? Bilmiyorsan ben sana anlatayım. Bugün senin bu eve gelen tüm misafirlerle ilgilenmen gerekiyor Thapki. Bu kostümü giyecek ve bütün evde dolaşarak herkesle ilgileneceksin.
Hem böyle giyindiğin zaman Bihaan da seni tanıyamaz. Böylece sorun da çözülmüş olur, değil mi? Şimdi git ve bu kıyafetleri giy.
Tamam, tamam anne, gi- gi- giyeceğim. Merak etme.
Bir saniye Thapki. Konuşmamız daha bitmedi. Bunları giyecek ve bütün misafirlerle ilgileneceksin ama aynı zamanda özel bir şey yapman gerekecek.
Ne, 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 ne yapmam gerekiyor?
Bugün gerçekten özel bir gün. Bugün aşkın günü, mutluluğun günü, sevgililer günü. Yani senin de bugün için özel bir görevin olacak. Bugünkü partide senin yanına gelip elini tutan ilk kişi kim olursa onu yanağından öpeceksin.
Ne oldu? Söyle. Onu öpecek misin?
Sen baba bana ne, ne, ne dediğinin farkında mısın? Böyle bir şey yapmayı bırak. Bu, bu, bunu yapmayı aklımdan bile geçiremem ben.
Öyleyse şimdi geçir. Zaten bu kostümü giydikten sonra kimse seni tanıyamaz. Bihaan bile. Baştan aşağı örtünmüş olacaksın, gizli kalacaksın.
Ama kendimden saklanamam değil mi Şada? Eğer böyle bir şey yaparsam ki, kendimle yüzleşemem ben. Bu, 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 bu çok yanlış bir şey. Ailem beni böyle şeylerin yanlış olduğunu bilecek kadar eğitti. Anne, anne bu, bu, bu bundan başka ne isterseniz yaparım. Yapacağım işin ne kadar zor ya da ağır olacağı önemli değil. Ama anne ben bu, bu bunu asla yapamam.
Ama şartım buydu Thapki. Sana söyleneni yapman gerekiyor, değil mi?
Eğer sana verilen görevi yapamazsan Pandey malikanesinden gitmen gerekecek.
Ama Şada ben bunu...
Yeter. Demek babanın sana öğrettiklerini hatırlıyorsun ha? Bu çok güzel. Şimdi bugünkü parti bittikten sonra bütün eşyalarını topla ve doğruca babanın evine geri dön ve bir daha Pandey ailesine ve bu eve geri dönüp bakma bile, tamam mı? Bu ailedeki kimseye bakmaya zahmet bile etme Thapki. Yürü. Git. O da neydi?
Gördün mü anne? Senin başarısızlık planını harika bir şekilde yerine getirdim.
Evet Şada, ama senin verdiğin görev, bırak Thapki'yi, terbiyeli bir kızın yapabileceği bir şey bile değildi.
Ben de bu yüzden onu yapmasını söyledim ya.
Ha, evet ama...
Dinle anne. Sonuçta senin verdiğin kostümü giymeye hazırdı. Almış gidiyordu değil mi? Ben de senin çaban boşa gitmesin istedim. Bu yüzden bunu yapmasını söyledim. O anda aklıma ne geldiyse onu söyledim. Bundan daha iyi bir şey bulamadım açıkçası. Şimdi göreceksin. Birkaç saat sonra Thapki bu evden ayrılacak. Ve Dhruv'la hayatımızdan da çıkmış olacak. Böylece bu parti biterken Thapki'nin hayatının bu bölümü sona erecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.